Yeni İ S G Katip'te firmalar e, nereden e, atanan iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimini onaylayacak onu göstereceğim. Bu videoyu e, firmalarınıza gönderebilirsiniz. Onlar e, bu videoya istinaden nereden onaylayacaklarını görebilirler. Şimdi e, hangi sicil numarasına atadıysak o sicil numarasının e-bildirge kullanıcısına giriş yapıyoruz. Bu e, müşterinin e-bildirge kullanıcısı sayfası. E-bildirge kullanıcısına giriş yapmak için e, hangi sicil numarası onu seçiyoruz. Buradan seçe basıyoruz. Seçe bastıktan sonra o, o sicil numarasının sayfasına ulaşacağız. Gelen sayfada süreç yönetimi ve İ S G hizmet sözleşmelerine basıyoruz. Burada gelen sayfada onay bekleyen uzman gözüküyor. Buradan e, basıyoruz buraya. Sürece git diyoruz. Okudum ve onaylıyorum diyoruz. Ve tamamlaya basıyoruz. E, süreç başarıyla tamamlandı yazısı gel, gelince e, diğer sözleşmeyi e, uzman veya hekim sözleşmesini tekrar onaylamak için İ S G hizmet sözleşmelerine basıyoruz. Başka e, atanan sözleşme varsa burada gözükür. Onu da aynı şekilde buradan basıp sürece git deyip aynı şekilde onay işlemini yapıyoruz.